Hayat bizlere sunar kendini. Yaşantımızın olduğu gibi. Kimilerinin derdine inanmak güç gelir. Tıpkı filmlerde olduğu gibi. Oysa ki insanlar da sararıp soluyor. Güzel bir çiçeğin sararıp solduğu gibi. Gözleri yaşla da doluyor. Yetim bir çocuğun gözlerinin dolduğu gibi. Demem o ki, hayatı güzel sanmayın öyle. Sizin pencerenizden olduğu gibi. İnanın kimileri yaşadığına pişman oluyor. Anasından, evet anasından doğduğu gibi.